ZeroooGaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in birinci bölümündeyiz. Ben Serhat.
Ben Ömer. Arkadaşlar kaç aydır video çıkmıyor.
Ah, aynen.
Hackerlardan.
Hackerlardan artık az kişili bir yer aradık. dokuz kişi çok iyi oldu bu bizim için.
İnşallah ölmeyiz. El çıkar inşallah.
İş. İş ne lan? İş. Atarlı ergen. Oha, iron set, iron set. Al onu, al al. Of of, golden apple falan, gel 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 gel. Dabura. Tier two'ya. Boş, boş ver. Gitti herkes. Biz Ömer.
Eve gitmişlerdir.
Gitmediler.
Kılıcın var mı?
Yok, hayvan gibi setim var. Ya. Abi acil kılıç lazım. Şu kılıç chest'ten kılıç.
Ben yukarı çıkıyorum.
Aynen tier two. Abi çık, adam geldi. Ö- Ömer, Ömer acil kılıç. Acil. Acil kılıç bul. Ömer.
Arkamda adam.
Lütfen acil kılıç bul. Fake. Yılın fake'i bildiğin.
Hıh.
Kaç kaç kaç.
Öldüm.
Ömer ben duracağım vallahi, kusura bakma.
Serhat bir şey olmaz. Sen alırsın böyle inşallah.
Abi o adam bir taş kılıç çıksın, o adamı direkt keseceğim. Oha, taş kılıç almamışlar.
Ortaya mı?
Evet.
Geliyor.
Abi adam
Okluyor Serhat.
öleceğim. Ömer o kadar az canım kaldı ki.
Okunun önüne geçeceğim.
Geç abi, ben o adamı yürek yiyip de alacağım birazdan.
Geçtim. Geçtim.
Abi. Abi adamın kılıcı ne?
Taş.
Seti iyi mi?
Ya, atamazsın ona. Gidiyor hadi gidiyor. Bekle gidiyor. Tamam. Kaç biraz.
Abi oha, iron setmiş.
Neredesin sen?
Abi ya sende iron set mi vardı?
Spek yok. Ben de iron, iron şey var.
Aç.
Chestplate var.
Abi bende de bu zırhlar vardı. Diamond'ın falan da var. Şu an bayağı iyiyim de. Abi ortadaki chest'e bir bakayım dedim. Büyük ihtimalle almamışlardır dedim. İçimden geçirdim.
Ana benim de diamond'ım vardı.
Şansımla taş kılıç falan çıktı. Ömer adam geliyor mu söyle.
Yok. Benim de diamond'ım vardı.
Ben konuma başlayayım.
Öbür adamların durumuna bakayım. Biri full iron'a yakın.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, şey e, bu bu kanalda Minecraft videoları gelecek.
Kılıcın.
E, Hunger Games, Mini Games.
Yok artık. Yok artık. Serhat işin zor.
Niye?
Üçlü team var.
Oha. Hunger Games, Mini Games, e, Survival, Modlu Survival. E, ne var başka aklıma gelmiyor şu an.
Serhat deathmatch'e attık mı koyalım diyeceğim de olmaz.
Abi üçlü team dağılması lazım.
Kesin var ya üçlü team'den biri hacker.
Ya abi zaten artık şaşırmam yani.
Şurada chest vardı ama.
İki tane demirim var. De ortaya hiç bulaşmayacağım.
Of abi ya. Hep ben ölüyorum neyse ilk arkadan.
Abi benim canım çok az. Adam ilk beni kovalıyordu. Ben sana... Oha, double chest. Ah, olta çıktı. Tamam. Bakayım.
Ha, deathmatch'e kal güzel olur.
Bütün secondaries'lerim var.
Bak bir sen varsın. Aha beş kişi.
Abi.
Üçlü team var.
Abi.
Hala.
Abi Iron kılıç yapsam mı?
Biri orada. Biri...
Abi üçlü team ayrıysa söyle, dalacağım.
Ay, birleşikler onlar hepsi. Hayır girme. Sana yakın bir yerdeler mi? Bakayım bir.
Şurada bir kişi gördüm.
Serhat girme. Girme, oradalar herhalde.
Neredeler ki?
Bekle.
Şurada bir kişi var. Önümde bak.
Hani?
Şuraya.
Ha şu evin içinde evet.
Şu dışarıda lan.
Hala görünüyor.
Abi birisiyle team. Abi şu an diğer team olmayan adamı söylesene. Ş- Şurada da adam ismini göremedim.
C ile başlıyor. Ona yaz.
O, emin misin? C ile başlayan sadece iki tane isim var.
E, C C C Q. Beni öldüren onunla team ol.
Abi C Q yok ya. Bir ara adamı bak.
Bak.
Optifine pelerini var pembe.
C H C H. Ciho Goz. Beni alan daha o. Aa onu kovalıyorlar zaten.
Nasıl? Çok çok iğrenç bir İngilizcem. Yani şu an beynim durdu. Abi zaten o adamla team olmasam de yani ölme öleceğim yani. Adamlar gelip alır, deathmatch kalmam imkanı yok.
Serhat biz şu anda videoyuz biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Arkadaşlar dediğim gibi her türlü Minecraft
Arkadaşlar team olmuyor. Turus yapacak. Team yazmış olabilir ama
Abi bir dakika ya. Team.
taktik amaçlı.
Abi yok, ben Türklerle hayatta team olmam zaten. Hacker hepsi. Abi onlar dörtlü team.
Yok artık.
Geliyorlar mı bana?
Seni bulamadım ki.
Abi bul.
Heh. Lan geçtim.
Tamam buldum. Serhat ortaya yakınsın şu anda.
Biliyorum.
F üçe çak bakayım. Ben çekeyim. Yok adam. Bakalım orta. Demir kılıcını yaptın mı?
Hayır. Abi tırsımdan yapamadım ki. Ortada, ortanın yakındaların. Abi adamların arkasından gitsem.
Hayır hayır yakalamam lazım onları.
Gideyim mi?
Gitme.
Best clean up olsa ya keşke.
E, demir kılıcını yap hızlı. İnşallah video çıkar. Üçlü team.
Ne yapayım abi? Benim kaçmam lazım. Üçlü team'in arkasından.
Abi dokuz dokuz kişilik oyun üçlü team olur mu ya?
Abi insaf.
Aha bekle, kapışıyorlar.
Abi gideceğim gideceğim gideceğim.
Gitme gitme gitme, ölürsün.
Gitme gitme gitme.
Sana doğru geliyorlar.
Ölürüm ölürüm ölürüm. Şu an aynen. Aynı fikirdeyim. Ben bir dalacağım kaçacağım.
Lag oldu, lag oldu, lag oldu.
La abi ben ne yaptım?
Önlerine çıktın deme. Al işte ya.
Team diyeceğim ona.
Abi önüne niye çıkıyorsun adamın?
Adama team yapıyorum.
Serhat arkanda göreceksin team'ı.
Abi, abi arkamda kaç adam var? Yakmalık bir yer olsaydı.
Üçü de, üçü de arkanda. Ama biri tek. Girme ama, girme girme. Gelirler.
Ömer.
C yazdı.
Ömer. Yılın hatasını mı yaptım?
Ha geliyorlar. Şimdi sen yandın.
Abi. Okey dedi. Kami.
Yes dedi.
Lan ne yapacağım ben? Taktik ver Ömer.
Aklıma gelmiyor. Şu köprüden geç. Köprüden geç.
Adam orada aynen.
Diamond kılıçları var. Gir. Girme girme. Çık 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 çık. Dalma.
Girdim bile.
Çık dal çık.
Alacağız alacağız. Abi. Abi. Git git. Git herif. Best clean up.
Hadi Cikos.
Best clean up olacak.
Cikos. Oğlum bekle şunları. Hadi.
Lan!
Sana da aldı. Şere.
Ona dalsam diğerini alamam.
Şere. Sorry dedi, sorry dedi. Full Iron'sın.
El Kilaro Ameo. Ameo. Sen kaç?
Abi kam diyor şerefsiz.
Kam diyor, bekle bekle kaç sen.
Abi ben yine best clean up yapacağım bu el.
Arkadaşlar inşallah video çıkar, çok heyecanlı oldu. Serhat bence koyalım bunu.
Bilmiyorum açıkçası, ben iğrenç <laughs> oynadım.
Çok heyecanlı oldu çünkü. Baksana dört kişiye. dört kişiyle.
Abi yalnız adama hacker dedi sanırım o. Rusça falan saçma sapan bir şey.
Yok yok. Kilavra bir şey bir şey dedi ama.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah video çıkar arkana.
Ve oltam bitecek. Fail fail. Ben bu adama dalacağım.
Aha. Sen bence şu tarafta şey yap.
Abi adama hack diyor. Ne yapayım?
Pusuya çık. Pusuya çık sen şurada.
Adama hack diyor. Ne yapayım ben?
Oğlum pusuya çık sen. Best clean up yap.
Base clean up yapacağım zaten.
Shift at, shift at, shift at.
Atsam ne olur, atmasam ne olur şu an.
Oğlum adam görmez seni, geliyor. Dur. Abi adam gibi bir yerde shift at. Çünkü adam diamond
Oha, adamda harbiden kilavra var.
hangisinde? Cuguzo. Ha işte biliyorum abi. Chest aç aç. Onlar bir savaşsın. Abi çok, şu anda video çıkmasını çok istiyorum. Diamond attı. Dikkatli ol, dikkatli ol. Alma, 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 alma. Al, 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 al.
Yapayım mı Ömer?
Yapma. Yapma, adam geliyor arkandan, altından. Hadi Serhat.
Ömer! Hayır!
Al. İhanetçi ölmedi. Serhat.
Şerefsiz. Lan F beş'le gidiyorum.
Ah, hadi, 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 hadi. Bekle, bekle, bekle.
Oha oha oha.
Kaç, kaç, kaç Serhat. Kaç. Girme şu hacker'a. Serhat. İleri, ileri gel. Adamlara dalacak. Pozisyonda dur. Serhat. Kaç. Serhat. Lütfen al.
Oha oha oha, vurulmuyor ki adama.
Hacker. Pa- koy, koy, koy. Videoyu koy.
Ee, arkadaşlar bir Survival Games videosunda daha beraberdik.
Çıkmış sayıyorum videoyu.
Başka bir bölümde görüşmek üzere. Arkadaşlar e, kusuruma bakmayın.
Bu videoyu koyacağız arkadaşlar.
Öldüm. Yani yapacak bir şey yoktu.
Hack'e bakın. Hack'e bakın.
Adam hacker'dı yani. Yani tam yani yani şu an deathmatch'e kaldığıma mutlu oldum.
Evet arkadaşlar. Hack'e bakın.
Çünkü kaç eldir hackerlardan bu kadar bile yani ilerleyememiştim. Neyse arkadaşlar, bir bölümde daha beraberdik.
Arkadaşlar. Hacker diyorum.
Başka bir bölümde görüşmek üzere. Videolar yani gelecek ama on beş tatilde e, çok video geleceğini sanmıyorum. Neyse, görüşmek üzere.
Like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Evet, like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like atmayın lütfen. Aynen.
Gö- Evet.
Dislike atmayın. Bizim e, yani bizim moralimizi bozar.
Neyse arkadaşlar, bir bölümde daha beraberdik. Başka bölümde görüşmek üzere. Çok.
Görüşürüz.